Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı kolay, lezzeti olay, harika bir mürdüm eriği reçeli hazırladım. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Öncelikle 1 kilo kara eriğimi güzelce yıkayıp sularını süzdüm ve ortadan ikiye bölüp çekirdeklerini ayıklayıp 4 parçaya böldüm. Şu an tam mevsimindeyken kesinlikle bu reçeli denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yapımı kolay, çok lezzetli. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Tamamını doğradım ve hemen şöyle üzerine bir su bardağı toz şeker ekledim arkadaşlar. Damak zevkinize göre toz şekerini azaltıp çoğaltabilirsiniz ama bir bardak tam geliyor arkadaşlar. Tenceremi ocağa aldım ve kapağını kapatıp kaynayana kadar açmadım. Kaynadıktan sonra kapağını kaldırdım. Yavaş yavaş gördüğünüz gibi sulanmaya başladı. Şöyle hemen hafifçe karıştırıp reçelimi pişmeye bıraktım. Ara ara üzerinde biriken köpükleri temizleyip aldım. Bu reçeli yapmak hem çok zahmetsiz hem de çok kolay arkadaşlar. Gördüğünüz gibi renk vermeye başladı bile. Bakın reçelim olmak üzere ve hemen şöyle kapatmadan bir 5-10 dakika önce bir çay kaşığı tereyağı, 8-10 damla kadar da limon suyu sıktım. Şöyle bir karıştırıp birkaç dakika daha pişirip reçeli ocaktan aldım. Yapması bu kadar kolay arkadaşlar. İster kışa kaldırın, ister hemen tüketin. Ben hemen alıp sıcak sıcak kavanozlara doldurdum. Kullanılmamış kapakla kapatıp ters çevirdim arkadaşlar. Bir gece o şekilde bekletip ardından güneş görmeyen serin bir yerde tutacağım. Ben bu şekilde yapıp kışa kaldırıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi ister hemen yiyin, isterseniz kışa kaldırın.
Çok pratik, lezzetli bir reçel tarifi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve videolarımın devamı için lütfen beğenip yorum bırakmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Videolarımdan haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki yeni yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.